Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynayacağız diyeceğiz. Ekip çatışması. Battle Royale ama ayarlarda nasıl Tamam. <clears throat> Şimdi oyundaki hedefimiz birinci olmak. Ne kadar zor olabilir? Aa, dur dur dur. İkili olalım abi. Arkadaşsız bir ikili. Evet, yükleniyor. Donut donut don donut donut don donut donut don donut don. Oyunun sesi bana gelmiyor arkadaşlar. iPhone'da öyle bir sıkıntı var nedense. O yüzden yani bir silah sesi falan duyarsam gelmeyecek. O yüzden ben sağır öldüren olacağım. Evet, gelin. Takım arkadaşımın adı Hello One. Böyle ufaktan da bir
Tetikte kal.
Evet, şimdi ben o adama bağlı gitmeyeceğim. PK gideceğim. Bırak abi. PK'sını adamı gösteriyor. Önce PK'sını sonra bekliyorum. Tamam. Attım. Bizden başka buraya gelen yok. Uzak diye gelmemişler. İnelim hemen tezgile bir.
Çin'e gelmişiz. Ah, geldik. Şimdi abi zaten eğer videoda bir el atacağım. O yüzden çok da acele etmeye gerek yok. Üf üf üf. Bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Bizde barek diyorlar nedense. Barek. Anlamını bilmiyorum. Kutlu olsun demek. Üf. Üf. Gelen yok değil mi? Yakıyorsun Çin. Korona olarak ama. Şimdi hangisi hangisi? Yok kapıdan. Esmer yarim güzelim, bize bir motor lazım. Motor, motor, motor. Ah, kedi bile var. Ama motor yok. Neyse arayalım. Köprü. Biraz tetikte tetikte gidelim. Adam olabilir. Köprüde umarım bir araba vardır. Bir sürü araba var ama hepsi bir süs olmuş. Üftür. Bir de şunu atalım. Ver kapalı. Geç. G. O kimse. Alan zaten abi gelene kadar ben bayağı bir loot yaptım. Şey yok. Jeton. Geç. Bir şey aldım görmedim amına koyayım. Umarım bayılmam yani. Videodayım ya, çok heyecanlıyım yani. YouTuber olup da çekenler anlar. Tamam şimdi ana, zaten bizim olduğumuz yere gelecekler. Ben tam şu ortaya. Adam gelmeye birazcık hemen sağımıza solumuza bakıp dikkat edelim. Hangi ya, bunun dürbünü yok. Bu ne ya? Kullanayım bir bakayım. Değil. 2 saat eğme tuşu arıyorum.
Anasını. Mermi yokmuş. Şöyle canımızı basalım abi. Neyse abi. Al bunu abi. Şimdi keskin nişancılık iyi olur. Adam gördüm. Amına koyayım bu ya. Telefon niye kasıyor? Videoda niye kasıyor? Çatışıyor. Temiz gibi gözüküyor abi. Biz şuraya götürelim. Bu sırt çantası kaçıncı seviye? Oğlum kaçıncı seviyesin? İkinci seviye. Üçüncü seviye bir çanta. Bir de kill lazım yani, adam yok amına. Güvenli yerde olan benim. Adam arayan yine benim. Birinci seviye. Lan birinci seviyeymiş benim çantam. Birinci seviye mi lan zaten? Birinci seviye dediğin adamın yarısını kaplar. Adamın yarısını kaplar dedim de üçüncü seviye. İşte yarısının yarısının yarısını kaplar. Ah, ne kadar gerizekalıca. Koş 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 koş. Tırpanını sevdiğim. Şimdi abi.
Bu anasını arkadan maske. Arkadan popoklama. Silahını İyi. Kaç sıktım öyle zaten. Boşuna şey yapma. Niye biraz gerçekten. Anasını satayım, aşağı düştüm canım. Ha, bana bir çanta lazım. Güzel bir çantası olan yok ya. Evet, ben şuraya doğru koşayım. Arkamdaymış adam, nereden vurdun diye. Olsun anasını. Dibindeki adamı sıkamayayım. Gittim gittim, bayıldı bayıldı. Koş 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 koş. Sonra motor alacağım zaten. Alan geldi, alan geldi. Alan geldi, iş geldi. 6 kişi öldürmüşüz. Ama 14 kişi hayatta. Arabamıza binelim gidelim. Şunu hemen alayım geleyim abi. Birazcık canım azalmış olabilir abi, olabilir.
Alız. Değil mi? Seviyeli gibi. Bakalım. Geç. Bu burada bir yerde çıkacak. Vurdum. Vurdum. Motorum nerede? Koşarım, koşarım. Koşarım. Çıkmış bakın. Lan burası benim ilk geldiğim yer ya cüce. Buraya herkes geliyor. 6 kişi kaldı, kesin altısı da gerçek adama. Armut gibiyim var ya şu an. Hani kardeşim at pus yap. Millete göğüs göğüse çarpışan gelir, bana pusan geliyor. Abi alacağım. Neyse. Oy.
Olabilir. Uy. Evet arkadaşlar. Evet. Video bitti, ekran sana. Üçüncü seviyede yoldaş açılacakmış. Okey abi. Bunu alalım. Bundan bunu alıyor. Bunları yapalım arkadaşlar. Kuşan abi. Okey. Evet arkadaşlar, video bitti, ekran sanırım son bir tane çıktı. İzlemediyseniz tabii izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay diyecektim. Ya bunlar da açalım abi. Evet, açıyorum, yok açamıyorum. 7000 liramız var. Yoldaş alırız yakında. Buralardan da bir şey var mı? Bakalım. Bir şey yok. Evet. Şerif raporunun hatırlatması. Sevgili Black Afiş, ayrıntılı incelemeler sonucunda tarihinde uygunsuz toksik davranışlar. Niye oldu abi? Abi oyunu ilk yüklediğimde ne yapmış olabilirim anasını satayım ya. He, çıkmışım. Bunu açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Evet arkadaşlar, video bitti. Tekrar dediğim gibi ekran sağına son bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne basarak izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye. Bye. Like atıp abone olmayı bu arada unutmayın.